Merhaba arkadaşlar. İmalat Mühendisliği bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda İmalat Mühendisliği bölümünü mümkün olduğunca tanıtmaya çalışacağız. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, bölümümüz bir lisans bölümü. Eğitim süresi dört yıl. Şayet hazırlık sınıfı okursanız beş yıl oluyor. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı yüz seksen. T Y T'nin puanınıza etkisi yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış. T Y T'de Türkçe ve matematik testleri var. Her biri yüzde yirmi etkili. A Y T'de sizin çözmeniz gereken testler matematik ve fen testleri, yine her biri yüzde otuz etkili. A Y T'deki diğer testleri çözmeniz mümkün. Ancak diğer testleri çözdüğünüz zaman sayısal puanınıza herhangi bir etkisi olmuyor. Sadece sözel ve eşit ağırlık puan türleriniz oluşuyor. Böylece diğer alanlardan da, yani sözel ve eşit ağırlık alanların da bölümlerinde tercih edebiliyorsunuz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Arkadaşlar, bu bölümü bitirenler beyaz eşya üretim fabrikaları, demir çelik sektörü, elektronik ürünler üreten firmalar, mobilya fabrikaları, otomotiv sanayisi, tarım makineleri üretim fabrikaları ve uçak sanayisinde görev alabiliyor. Peki ne iş yapıyor mezunlar? Ee, görevlerine bakalım. Üretimde kullanılacak malzemeleri tespit eder, üretim aşamalarını planlar, kalite kontrolün her hangi aşamada yapılacağını belirler. Üretilen ürünün depolama, taşıma ve dağıtımı ile ilgili süreçleri tespit eder. Ee, arkadaşlar bölümün K P S S puanlarına, atamalarına bakalım. Ee, ne yazık ki son beş yılda gerçekleştirilen K P S S atamalarında bu bölüme hiç kontenjan verilmemiş. Ee, bu da demek oluyor ki bölümü bitirenler özel sektöre talim, yani özel sektörde iş bulmak zorundasınız. Ee, şayet kamuya atanırsanız alacağınız maaş e, altı bin lira civarında olacaktır arkadaşlar. Özel sektörde de maaşınız daha düşük de olabiliyor. Çalıştığınız işletmeye, firmaya göre daha da yüksek olabiliyor. Bir, e, bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa gerekli güncellemeler videonun altında bulunan açıklama bölümünde yapılacaktır arkadaşlar. E, şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa lütfen açıklama bölümünü kontrol etmeyi unutmayın. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isteyenler için ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık. Elizan nokta net adlı web sitemizde. Dilerseniz Google'a İmalat Mühendisliği bölümü elizan nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşıp bölüm hakkında merak ettiklerinizi öğrenebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.